Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün masamızda çok kritik bir dosya var. 2025 töder tyt 1 fizik soruları analizi. TÖDER'e girdiniz, soruları gördünüz. Peki bu sorular gerçek TYT ile ne kadar uyumlu? Son yılların çıkmış sorularını baz alarak bu denemenin sizin için röntgenini çektim. Analize geçmeden önce bu tarz nokta atışı analizleri kaçırmamak, aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Çünkü sizin desteğiniz benim için çok değerli. Hazırsanız hangi soru tam ÖSYM'lik, hangi soru bizi biraz zorladı, hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. TÖDER bu denemede kavramsal fizik rüzgarı estirmiş. ÖSYM özellikle 2021'den bu yana karmaşık matematiksel işlemlerden kaçıp günlük hayattaki fizik üzerine yoğunlaşıyor. Adezyon sorusu tam bir TYT klasiği. 2002'den bu yana TYT'de madde ve özellikleri kısmında tam olarak bu örnekleme yöntemi kullanılmıştı. Enerji, kamyonlar sorusu. ÖSYM bu tarz yanıltıcı ama temel prensip sorularını çok seviyor. Optik kırılma sorusu. Optik TYT'nin her yıl banko konusudur. Son yıllara baktığımızda kırılma indisi kıyaslamaları hep karşımıza çıktı. TÖDER'in buradaki mevzuyu ne kadar iyi kavradığınızı ölçmek için kullandığı soru harika bir turnusol kağıdı olmuş. Peki son yıllara göre bu deneme nerede duruyor? Zorluk seviyesi olarak baktığımızda ÖSYM son yıllarda fiziği orta şekerli soruyor. Bu TÖDER denemesi de tam olarak o seviyede. Ne moral bozacak kadar zor ne de sizi rehavete sokacak kadar kolay. Soru dağılımı olarak bakacak olursak ısı sıcaklık, dalgalar ve elektrik. Dağılım neredeyse TYT'nin karbon kopyası. Özellikle dalga leğeni sorusu 2024 TYT'deki o meşhur dalga sorularının mantığıyla birebir örtüşüyor. Burada bir parantez açayım. Eğer bu denemede ısı ve sıcaklık sorusunda takıldıysanız son yılların tamamında bu konudan soru geldiğini unutmayın. Acilen o eksiklikleri kapatın. Bu arada analizin burasına kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlara kaç net yaptığınızı yazmayı unutmayın. Netlerinizi tek tek inceleyip yorumlamaya çalışacağım. Özetle arkadaşlarım, TÖDER TYT1 fizik soruları ÖSYM'nin okuduğunu anla, temel kavramı uygula mantığına %90 seviyesinde uyumlu diyebilirim. Eğer bu denemede 5 net ve üzeri yaptıysanız doğru yoldasınız demektir. Eğer 4 net ve altındaysanız soru bankasına değil, önce konu anlatımına ve kavramlar sözlüğüne geri dönün. Hatta mümkünse, imkanınız varsa fizikten özel ders yardım alın. Bu analizlerin devamı gelecek.
Bir sonraki videoda hangi yayını ya da hangi dersi inceleyelim ya da TÖDER TYT'niz nasıl geçti? Yorumlarda mutlaka buluşalım. Kendinize iyi bakın, fizikle kalın, hoşça kalın.